Burada bilgisayarımız var, laptop. Naber kanka? Skype'ten Eftal cevap verdi. İyi kanka, senden naber? Ne yapıyorsun? MC oynuyorsun. Ne? Video mu çekiyorsun? Yine video. Evet. Uuu. YouTube. Hemen YouTube'un hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir map tanıtım videosuyla karşınızdayım. Bu tür map tanıtım videoları istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah güzel bir seri olur. Şöyle güzel bir like gelirse bu serinin ikinci videosunu çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Ayrıca bana destek olmak için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Çok tatlıyım değil mi? Skinimi çok seviyorum. Oo. Evet arkadaşlar, fazla vakit kaybetmeden hemen şöyle map'i tanıtmaya geçeyim arkadaşlar. Bu bir tane redstone evi. Size hemen tanıtmaya başlayacağım fazla vakit kaybetmeden. Biraz hızlı olabilirim, o yüzden kusura bakmayın. Çünkü çok böyle yavaş, evet burada bu var diye çok yavaş bir şekilde şey yapmak istemiyorum. Ondan sonra biraz lag gibi oyuna, kusura bakmayın. O zaman çok sıkıcı oluyor. <clears throat> Ve hadi buraya göster, buraya göster diye tutuluyorsunuz böyle. Çünkü gösteriyor, insana gösteriyor böyle ama işte bu var, yine de burada bu var, bu, bu, bu var diye bin defa tekrarlıyorlar. O yüzden ben öz ve hızlı bir şekilde size tanıtmaya çalışacağım arkadaşlar ve başlayalım. Hemen burada iki tane şezlongumuz var. Bir tane şemsiyemiz var güneşten kurtulmak için. Şurada açtığımız zaman şurada bir havuzumuz çıkıyor. Arkadaşlarımızı 300-500 yapabiliriz burada. 300, 500, 300, 500, 300, 300, 500. Böyle havuzda çok güzel keyif yapabiliriz. Çok güzel bir özellik bu da. Bütün bahçeli evlerde havuz olması lazım. Şöyle hemen ilerleyelim. Hemen sağımızda bir tane garaj var. Onu sonra göstereceğim. Burada evimizin kapısı açılıyor hemen. Şunu da kapatalım. Eve hırsız girmesin. Çok güzel. Burada yere batık bir şey var. Açtığımız zaman hemen burada çalışma masamız çıkıyor. Çok güzel bir özellik burada. Eğer çalışan bir insansanız eve arkadaşlarınızı çağırıp plan yapabilirsiniz ve ben arkadaşlarımı çağırıp herkes bilgisayarını koyacak. Oyun oynayacağız. Counter oynayacağız. CSGO oynayacağız. Benim hayalim, annemin hayali kitap okuyoruz. Ders çalışıyoruz. Mükemmel bir şekilde geleceğim müthiş parıldıyor.
Burada ışık var. Şu ışık kapatıyor, açıyor. Ben onu geçeceğim. Sadece burada ışık var diyeceğim. Burada küçük bir cam var. Buradan hem çıkabiliriz hem de hava falan alabiliriz. <gasps> Yeter bu kadar hava bana deyip hemen kapatıp çıkabiliriz bu arada. Veya yangın, evde yangın olduğu zaman hemen buradan yangından kurtulabilmemiz için kaçabileceğimiz bir yer olmuş. O da çok güzel bir özellik. Hemen müzik kutusuna bastığımız zaman burada o ışıkmış. Burada ışık varmış. Burada kitaplarımız var. Bastığımız zaman burada gizli bir çalışma masamız çıkıyor. Hemen şuradan ilerliyorum. Burada bir tane gizli double chest'imiz varmış. Ve şurası 3 tane değil mi? Bastık. Alttaki gidiyor. Bu da bizim kedilerimiz veya köpeklerimiz varsa onların için küçük bir kapı var. Eve pisletmesinler. Hemen çıksınlar. Bahçeye salsınlar. Bahçe nedir ya? Hep salmamız için zaten. Başka ne işe yarar ki? Hemen kapatalım orayı da. Başka bir tanımadığımız köpek girmesin. Hemen burada da bir ışık var. Şurada küçük bir cam var. <gasps> Boğulacağım. Çok kötü kokuyor. Midem bulanıyor. <gasps> Oh be, rahatladım deyip hemen buradan hava alabiliriz. Çok güzel bir şekilde burada da merhaba merhaba. Burada bir tane ışık var. Kapatıp açalım hemen. Ve burada gizli yerler çıktı. Double chest var. Burada iki tane crafting table. Burada iki tane fırınımız var. Burada tekrar double chest ve tekrar crafting table var. Şuraya açık dursun yanında. Ve burada çok sevdiğim bir özellik olan gold yeri var arkadaşlar. Buraya çalıştığım zaman buradan gold basıyor bize. Amcamız bedava gold basıyor. Bu nasıl çalışıyor? Hemen şöyle kömür alalım. Mistake. Ne oldu lan? Ha. Şunu bir al. Sonra altın. Hani iki aldığımız an. Tamam. Şunu şuraya koyuyoruz. Buradan kömürü alttan alıyor. Şu altın külçesi aldım. At şunu şuraya. Beynime altın. Ha, şundan alacaktık. Sonra bunu buraya koyduğumuz zaman bunu işletiyor ve altın olarak bize veriyor. Bu çok güzel. Hiç fırını beklememize gerek yok. Başka işlerle uğraşırken bu kendiliğinden hemen dolup buraya verecek. Çok güzel bir özellik. Kapatalım. Boşuna altına ihtiyacım yok. Buraya, şurada da küçük bir masa geldi. Burada işlerimizi halledebiliriz. Bu da ayrıca çok güzel bir özellik. Ve bak şurada çok güzel oturup çayımızı diye içebileceğimiz çok güzel bir dinlenme yeri olmuş. Çayımızı üfletebiliriz yatarak oturarak. Burada bir ışık varmış hemen. Burada bir tane, 3 tane dispenserımız var. Ben basamıyorum. Burada bir tane dispenser, burada bir tane var. Buradaki dispenserdaki eşyaları atıyor. Buradan Huni'den iksir yapıcısı da oradan da bu chest'e geliyor. Ne var burada? Hız var.
Uf, uçuyorum. Oh my god. Uç uç, koş koş. Coştum. Spiderman gibi uçuyorum. Aman tanrım. Uçuyorum. Hemen şunu bir aldığımız zaman. Ben kılıçlı bir insanım. Ve uçuyorum, önüme geleni kızacağım. Keseceğim. Çok hızlıyım değil mi? Dur bir tane daha içim yetmedi. İç iç. İç. Oh yarasın. Süper. Çok içtim lan. Başım dönüyor. Başım dönüyor. Hemen gitmem lazım da buraya. Aa, puf, kafa attık duvara, mükemmel. Tamam. Tam neyse. Burada 3 tane şunu at, sen de atalım. Burada 3 tane iksir yapıcı yer var. Şurada küçük bir ışığımız var. Buraya anlattık. Tamam, şuradaki odaya girdiğimiz an böyle. Burada bir tane tuvalet var. Çok güzel. Çok güzel yapmışlar. Ya. Çok tatlı duruyor. İşimi halletmem lazım. Dur, yamuk oturdum. Şöyle. Oh be. Midemin ağrısı geçti Allah'a şükür. Kaç saattir tutuyordum. İyi oldu. Tamam anne geliyorum. Dur biraz da. Oh be, kendime geldim. Oh be. Aa, nereye gidiyorum? İlk önce elimi yıkamam lazım. Aa, su yok. Elimi yıkıyorum. Elimi yıkıyorum. Oh be. Ellerim tertemiz. Sabunladım da. Burada yine tekrar bir ışık var. Bu ışıkları şey yapıyor. Burada duş alıyoruz. Fış, fış, fış. Şarkı söyleyelim. Herkesin duştayken şarkı söyler. Bu çok normal bir şeydir. Herkes yapar. Şurada da o bahçedeki gördüğümüz gibi bir tane havuz ama bu evde olduğu için herhalde tuvalette olduğu için ya küvet ya da jacuzzi. Böyle çok güzel bir ev olduğu için benim için bu jacuzzi. Dur, köpürcüğü yok. Köpüksüz jacuzzi olmaz ya. Neyse. Hemen şuradan ilerleyelim ve burada oturup yüksek bir yerde bar gibi bir yer var. Böyle biramızı üpletebileceğimiz bir çok güzel bir yer olmuş. Bu da ışık. Bu da çalışma masası. Ve arkadaşlar en sevdiğim özelliklerden birine gelmiş bulunmaktayız. Televizyon. Mükemmel. Tıp televizyon izliyoruz. Bu da çok sevdiğim özelliklerden biri. Ayrıca arkadaşlarımızla saklambaç oynadığımız zaman iki kişi birbirine yardım edebilir. Ben burada dururken Bu öbür arkadaş buradan kapatacak. Televizyonun arkasında duracağım. Sonra bütün elektrikler beni çarpacak. Öleceğim, gebereceğim. Sonra arkamdan Fatih okuyacaksınız. Bunu istiyorsunuz değil mi? Ölmemi istiyorsunuz. Ben de öyle tahmin etmiştim. Hidden chest. Ve burada gizli chest çıktı ama halı, redstone, balık ve tohum çıktı. Şöyle full set dia kılıç, böyle 3-4 stack dia beklerken bunlar çıktı. Ve sanki bu evin kolonu gibi duruyor. Çok şık bu arada. Bu ışık. Selamünaleyküm. Arkadaşlar ben buraya yapamıyorum ama deneyeceğim. Bura asansör. Yaptım. Tekte yaptım. Arkadaşlar çok güzel böyle sağ sol yapıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Sağ sol yapıyorsunuz. Asansör sizi yukarı çıkartıyor. Ve çatı katındayız. Hiçbir şey yok burada. Atladım gitti lan. Bura havuzmuş. Ama buraya girince ne oluyor? Ha, bura akvaryumdu. Buradan balıklara yem atıyoruz. Tamam. Burada da redstone şeyleri vardı. Bunları en son göstereyim böyle. Bütün map bittikten sonra. Ben map bitmeden işlemlerime geçtim lan. Boom. Burada da çok güzel bir asansör var. Bu geldiğimiz yer. Buradan gittiğimiz zaman tamam. Ben şuraya göstermedim. Şu sağ taraf kaldı. Sadece göstermedim. Evet. Böyle sağa döndüğümüz zaman burada ışık var. Ve yatak odası. Yatak odası. Burada bilgisayarımız var. Laptop. Naber kanka. Skype'ten Eftal cevap verdi. İyi kanka. Senden naber? Ne yapıyorsun? MC oynuyorum. Ne? Video mu çekiyorsun? Yine video. Evet. Uuu. YouTuber'ım ben. Yat. Yat. Oh be. Ve yatarken televizyon keyfi de. Buradan ne yapacağım? Ayağımla mı kapatacağım? Nasıl böyle uyudum, kafam burada uyuyakaldım böyle. Ayağımla mı kapatacağım? Ha şöyle ayağım küçük dokunacağım böyle hop kapanacak. Boşuna elektrik israfı. Kırıldı buralar. Kırdım. Map'i kırdım. Ha, burada böyle ateş şey vardı böyle. Oradan gizli bir yol açıldı.
Ayıptır. Gizli saklanma yeri yapılmış. Teröristler bastı mı evime? Buraya girebilirim ama tek kullanımlık herhalde. Aynen. Ne kullanılabilir de bir daha bunları kim düzeltecek? Yani çok ama çok acil bir şey olursa girelim. Çünkü bir daha düzeltemeyeceğiz. Onu da belirtmek lazım. Bu da ışık. Evde benim çok özel bir fantazim. Evde yatak odamda şeker kamışı üretiyorum. Yani çok önemli. Televizyon izlerken şeker kamışı cips gibi yiyorum. Bu da benim fantazim. Ne zannettiniz? Ve geldik son özelliğe. Dondu biraz ya. Çok kötü kastı. Şunu kapatayım böyle. Çok güzel yol yapmışlar böyle. Arabamla geliyorum. Porsche. Şaka tabi. Durdum böyle. Bastım. Garaj çıktı. Girdim. Park ettim. Kapattım. Arabamı çalmasınlar. Buradan girebilirim ya da buradan kısa yoldan şöyle ilerledim ve hemen odama gidebilirim. Aynen böyle. Başka burada bir tane, burada ışık var. Burada bir tane daha çalışma masası var arkadaşlar. O girişteki gördüğünüz gibi. Sonra burada da bahçeye çıkacak yer var. Bu hep bitti. Başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Bir de şu